S R C beş tehlikeli madde taşımacılığı temel eğitim ve tanker eğitimi hakkında bilgi vermek için sizleri en yakın Okan Sürücü kursuna bekliyoruz. Okan Sürücü Kursları yeni iş fırsatları sunmaya devam ediyor.
Sayın seyirciler, P T T birinci Lig'de mücadele edecek takımların fikstürü çekildi ve ilk maçlar on sekiz Ağustos'ta oynanacak. İlk maçını kendi evinde Tavşanlı Linyit'le oynayacak olan Balıkesirspor hazırlık çalışmalarındaki tempoyu arttırdı.
Yumuşak baba, yumuşak, yumuşak. Tekmelik kaldı duvarın üstünde ya. Biz de yumuşak
Kendi tesislerinde çalışmalarını sürdüren Balkes yarın akşam Bursaspor'la bir hazırlık maçı yapacak.
Bravo Memo. Bravo. Bravo Ali. Bravo. Gol vuruşu. Bravo. Devam. Bravo.
K R T Haber olarak Balıkesirspor'un dünkü antrenmanını sizler için görüntüledik.
Kurtul. Bravo. Kurtul. Bravo. Bir top. Al götür. Al götür. Bravo. Götür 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 götür. Evet. Bravo. Şimdi oğlum. Bravo. Haydi haydi. Evet. Kurtul. Bravo Musti. Bravo. İyi Ali. Bravo.
Balıkesirspor Başkanı Tuna Aktürk, Teknik Direktör İsmail Ertekin ve futbolcular hem fikstürü hem de hazırlık çalışmalarını şöyle değerlendirdi.
Bravo.
İlk başta yeni sezonun başta Balıkesirspor olmak üzere bütün takımlara hayırlı uğurlu olmasını, kazasız belasız sakatsız bir sezon geçirmeyi Allah'tan niyaz ederiz, talep ederiz. Onun dışında tabii grubumuzdaki bütün takımlarla karşılaşacağız. Yani ilk hafta şu takım olmuş, bu takım olmuş çok fazla da önemli değil. Hepsiyle sonuçta karşılaşacağız.
E, fikstür çekimini şöyle iyi buldum. Balıkesirspor e, son yıllarda bu ligde oynamadığı için bizim için önemli bir durumdu. Yani baktığında e, bütün Türkiye'nin gözü orada. E, bu Balıkesirspor adına, Balıkesir adına güzel bir duygu. Diğer taraftan <clears throat> e, bütün takımlarla oynayacağız ama e, baktığınızda şu andaki görüntü e, daha güç dengesinin eşit olduğu takımlarla oynayacağımız için e, avantaj gibi gözüküyor içerideki maçlar. Ama futbolda Ön yargılı davranmanın ne kadar sakıncalı olduğunu hepimiz biliyoruz. E, bundan sonra hazırlanırken e, öyle veya böyle bütün maçları, içerideki maçları, dışarıdaki maçları kazanma amacıyla e, hazırlanıyoruz. Eğer e, bu güç dengelerinin eşit olduğu maçlarda e, şans faktörü de bizim yanımızda olup maçların sonuçları lehimize biterse büyük bir avantaj sağlamış olacağız. Bu hem futbolcu hem Balıkesir taraftarına, Balıkesir'e e, artı olarak katkı sağlayacaktır diye düşünüyorum. Çünkü e, kayıplarla başlamak veya e, dengeli bir şekilde gitmek e, zaman zaman moral bozuklukları neden olabiliyor ama üç puan kazanımları devam etmek hem oyuncuları hem şehri havaya sokuyor. Bu bizim için büyük bir avantaj. Eğer bu avantajı kullanıp e, içerideki ve dışarıdaki ilk e, haftalarda kazanç sağlayabilirsek kendimize, e, tahmin ediyorum şehir halkı da, e, futbolcular da, yönetim biz de hepimiz e, iyi bir ha- e, hava yakalayıp iyi bir şekilde bu takımı çok iyi yerlere götürebileceğimizi düşünmeye başlayabiliriz diye e, düşünüyorum. İnşallah böyle olur. Benim düşündüğüm gibi olur. İlk maçı burada çok, her şeyin ilki zor olduğu gibi ilk maç zor olacaktır ama birinci ana unsur ilk maçı kazanıp aynı şekilde devam etmek. Bizim için önemli olan unsur bu şu anda. E, Cumartesi akşamı e, Bursa'da bir maç oynayacağız. Şimdi Bursaspor'un da programı çok e, yoğundu biliyorsunuz. Önümüzdeki hafta Avrupa Kupalarında eleme grubuna gidecekler. E, onlar için de bir prova gibi olacak ama e, seyircisiz olmasını istedi Bursaspor. Böyle olunca da bizim için e, bir sakıncası yok tabii. Seyircili olmuş, seyircisiz olmuş. E, biz de elim, kendi oyuncularımızın neler görebileceğini, neler yapabileceğini görmek açısından bizim için iyi olacak. E, Bursaspor açısından da e, şey öncesi, kupa öncesi, kupa maçı öncesi e, onlar için de bir gösterge olacak diye düşünüyorum ben.
Öncelikle fikstür tüm takımlara hayırlı olsun. Yani biz e, öncelikle fikstür tüm takımlara hayırlı olmasını temenni ediyorum. İnşallah e, bizim takımımız için de güzel bir fikstür diye düşünüyorum. Aa, yani ilk maç evimizde Tavşanlı ile oynayacağız. Sonra ligin yeni takımı bizim gibi Fethiye'ye gideceğiz. Sonra Denizli gelecek. Yani baktığınız zaman güzel gibi ama saha içinde e, gerekli mücadeleyi vermezsen fikstürün bir önemi yok. Kimle oynadığımız önemli değil. Çok, e, şu ana kadar iki etap olarak çalıştık. İki etapta da çok iyi çalıştığımızı düşünüyorum. E, yeni arkadaşlarımız da zaten uyum sorunu yaşamadılar. Hemen aramıza aldık onları. E, inşallah e, yabancı oyuncumuz da geldi Karikari. O da bir an önce takıma uyum sağlar. E, ligin ilk maçına kadar en iyi şekilde çalışıp e, burada hazır olmaya çalışacağız.
Valla fikstür bence çok iyi çıktı. Ben öyle tahmin ediyorum. İnşallah iki üç maç falan bayağı iyi ya. O havayı yakalarsak iki üç maçta gerisini getiririz diye inanıyorum.
İnşallah iyi olacak.
İlk takım Tavşanlı Elit Spor, ondan sonra Fethiye Spor, Denizli Spor. Bakalım, tabii ki bu ligde pek çok fark olmaz bence takımlar arasında. Takım ayırmamak gerekiyor. Her maç aynı konsantrasyona gitmek gerekiyor. Şu ana kadar dediğimiz gibi, Karikare'nin dediği gibi her şey yoluna gidiyor. Aramız yeni katılmasına rağmen ağır çalışıyoruz şu anlar. Biraz yorgunluk da var. Tabii ki birkaç pas hatası oluyor ama inşallah Bursaspor maçına çıkacağız cumartesi günü. Evet, ondan sonra inşallah yavaş yavaş takım yerine oturuyor. İlk on bir yavaş yavaş şekilleniyor. Ona göre bize çalışmalara devam ediyoruz. Sakatlık olmadığı sürece her şey yolunda.
It's, it's, it's very nice feeling, you know. Every, since I started training, it's been nice, and I'm getting used to the players and everybody, and yeah, I'm very, very happy to be here.
İlk önce burada olduğum için çok mutluyum diyor. Arkadaşlarımıza da, takım arkadaşlarımla tanıştığıma memnunum diyor. Şu an her şey yolunda diyor.
Nasıl bulmuş takımı? Ee, arkadaşlık iyi mi Balıkesir'de, Türkiye'de?
How you find the team and the Turkish football?
Yeah, yeah, it's very good. The team, everybody is kind and nice, and Turkish football, I think, is, is very good. It's just a little big difference between their style in Sweden, the way they, they play in Sweden, but everything is nice and I like it, yeah.
Tabii ki arada e, geldiğim ülkeden burayla Türk, Türkiye futbolunun arada fark var ama yine de her şey çok güzel diyor. Arkadaşlar da çok iyi, beni iyi karşıladılar diyor. Say, teşekkür ederim.
What?
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. <laughs>